Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma paydaşlarım. Size avucumun içini gösteriyorum şu anda. Çünkü sizi çok güzel bir cümbüşe getirdim. Saat 8'i 10 geçiyor. Yani 20'yi 10 geçiyor. Biz bu saatlerde bu şeyi yakalayabiliyoruz. Evet, şu güzelliği size göstermek istedim ve bu konuyla alakalı birçok bilgi vereceğim size yine. Evet, nasıl? Bir anda böyle bir güzelliğe geliyorsunuz. Arkadaşlar, bu gördüğünüz şey tahmin ettiğiniz üzere ejder meyvesi. Daha önce size kapalı halde çiçeğini göstermiştim. Şimdi çiçeğini daha net tanıtayım. Bu gördüğünüz çiçekte her iki organda bulunuyor bir çiçekte. Bu gördüğünüz dişi organ. Şöyle göstereyim, bakın aşağı doğru uzanıyor. Bu da şu gördüklerinizde erkek organlar ve üzerinde polenler. Bakın, silkelerken poleni şurada düştü buraya. Ve buraya bu çiçeğin içerisine bir arı girerse girdiğine pişman oluyor. Bu polenleri daha önce de söylemiştim. Toplayıp şu dişilerin tepesine dokunduruyoruz ve bunun döllenmesini sağlıyoruz. Çünkü yeterince burada arı faaliyeti, böcek faaliyeti ve iklimsel olarak bunun yetiştiği yerdeki gibi işte yağmur sıçratmaları falan olmadığı için yeterince döllenmeyen meyveler çok küçük kalıyor. Eğer döllersek iki katına rahatlıkla ulaşabiliyor. Bu konuyla ilgili bilgi verdikten sonra daha sonra şu başta geçen videomda biliyorsunuz tekleme yapmıştık. Şu aradakileri almıştık. Onların da sonucunu nasip olursa paylaşacağım. Şimdi şöyle bir dalalım. Buradaki görüntülediğimiz çiçeklerin tamamı, yani bu türün tamamı Kırmızı olanlar, yani içi kırmızı olanlar. Şu gördükleriniz de birazdan oraya da geçeceğiz. İçi beyaz olanlar. Bunu şöyle ayırabiliyoruz ilk aşamada göstermek gerekirse. Bakın bu biraz daha sarımtırak kırmızımsı oluşan dış alanları. Onlar da beyaz. Birazdan göreceğiz. Şimdi burada niye gece açıyor? Normal alanında da bu şekilde mi? Onunla alakalı edindiğim bilgiyi size paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu bitki tropik bir bitki. Dolayısıyla gece gündüz arasındaki sıcaklık farkı çok fazla değil. Onu bırakın, yıl içerisindeki sıcaklık farkı da çok fazla değil. Yani mevsimlere göre ve sürekli nem, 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 yani nem ihtiyacını karşılıyor. Ama bizim ortamımız biliyorsunuz, biz subtropik olsak da artık kurağa doğru gidiyoruz iklim olarak. Bu bitki turgor durumunu, yani suyla doymuş hücre durumu diyelim, meslekten olmayan vatandaşların anlayacağı şekilde sağlayabilmek için maalesef bizim bulunduğumuz ülkede, yani mevsim şartlarından dolayı akşam saatlerine doğru bu şekilde açıyor. Dün bir parti açtı kapattı. Fotoğrafları hemen geldi ama ulaşamadım. Ancak bugüne işte işlerimi ayarlayıp gelebildim. Açılıp kapananlar var. Bakın şunlar artık döllenme gerçekleşmiş. Tamamen bitmiş. Döllenmeyi de daha önce anlatmıştım bir önceki videoda. Bu saatlerde bu polenleri toplayıp buralara aşılayarak sağlıyoruz. Meyve büyüklüğünü sağlamış oluyoruz. Bakın şu güzelliğe, çok harika bir görüntü var tabii ki. Şimdi bunları işte ilk bebek ejder diyelim artık itibaren 40 gün içerisinde hasat ediyoruz. Kokusu şu anda bana geliyor. Çok hoş bir kokusu yok polenlerin. Hatta beni rahatsız edici bir kokusu var. Böyle kesif bir kokusu var. Ancak gördüğünüz gibi Türkiye'de böyle bir başka meyve tanımıyorum ben. Bu kadar dişicik tepesi ve pistili uzun, bu kadar fazla poleni ve erkek organı olan bir şey tanımıyorum. İşte böcek faaliyeti olmadığı için de biz bunları fırçayla buralara dölüyoruz ve polenleri toplayıp belirli bir süre saklama yoluna gideceğiz. Veya başka seralara da aktarılabilir, işte satılabilir. Polen oluşmayan yerler var. Ufak tefek buraya gelip polen almaya başlamışlar. Bu döllenmeden sonra bakın şurada göstereyim. Dün açılmış kapanmış. Hemen şu kısım büyüyecek. Burası tamamen kuruyacak. Oluşmuş veya oluşmak üzere. Evet bakın. Bakın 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 bakın. Bunlar ilk açılan çiçekler. Döllenmişler.
Daha sonrasında ayın 17'sinde olmuş. Yani yaklaşık bugünden 3 hafta önce. Daha sonra bakın şu kısım kurumuş. Yani kuruyan kısım şöyle göstereyim tekrardan. Bakın şu gördüğünüz kocaman erkek organın olduğu kısım tam şurası. Burası kuruyor ve ovaryum yani meyveyi oluşturan kesim büyüyor. Burada gördüğümüz alanlar bunlar. Bunlar da yarın açacak olanlar. Yani sürekli artık bu devinim devam edecek. Açacak, kapanacak. Daha önceden bahsetmiştim. Seramıza bir yenileme yapıyoruz. Bu seramıza yenileme yaptığımız zaman, büyüttüğümüz zaman daha güzel iklimi olacak ve bu çiçeklenmeyi daha erkenden daha geç vakte kadar alacağız. Şimdi şu tarafta Ercan abim bir şey işaret etti. Onu da size gösterelim. Canlı canlı nasıl açacağımızı. Şimdi bakın turgorla alakalı demiştik. Artık bu buraya dayanmış. Şimdi bunu aldığımız zaman bakın görüyor musunuz? Baskıyı kaldırdık. Yani oraya kendisi denk gelmiş tabii ki. Hemen açmaya başladı. Yani şöyle biraz beklesek. Bakın şöyle. Dikkatli bakarsanız hepsi turgor durumuna tam anlamıyla geçtiği için böyle kocaman bir çiçek olacak ve inanın çok harika bir görüntüsü var. Şunu görüyor musunuz? Yani harika bir görüntüsü var ya. Yani Allah öyle bir güzel yaratmış. Şimdi buradan diğer beyazların olduğu tarafa geçelim. Evet, başka bir tane daha sıkışmış. Bakın canlı yayında size açılmasını gösteriyoruz. Gördünüz mü? Bakın nasıl açılıyor. Yavaş yavaş. Bakın birazdan pat diye atacak. Çünkü doymuş ancak üste gelen organdan dolayı, daldan dolayı diyelim. Bu şekilde kalmış. Şimdi beyazlara doğru gidelim. Evet. Beyazla kırmızının tam ortasındayız. Şimdi onu göstereyim size. Çiçek yapısı tıpatıp aynı. Bunun içi beyaz. Burada o kırmızı sürmeler yok. Şöyle göstereyim arka kısımdan da. Ancak şöyle geldiğimiz zaman kırmızıya zaten buradan belli kırmızı sürmeler. Burada da aynı şekilde kırmızı sürmeler var. Bunların da içi kırmızı oluyor. Ve benim daha önce de söylemiştim bir önceki videomda, daha çok sevdiğim meyve türü kırmızı. Tabii herkes biraz daha şekerli sevenler için işte beyaz. İkisinin arasında karar vermek sizin. Bununla alakalı da yeniden söyleyeyim. Açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmının başına tutturacağım iletişim numaralarından hem fide temini hem de sorularınız, meyve temini alakalı soruları Ercan Bey'e sorabilirsiniz. Son kez göstereyim çünkü bu çok harika bir durum. Bakın yine turgoru yapışmış, alalım abi.
Bakın gördünüz mü? Nasıl açılıyor? Zaten gece ilerledikçe bunlar, yani diğer böyle dokunulmayanlar da çok ciddi anlamda koskocaman açacaklar.
Şunlar da açıyor.
Evet, tabii ki bunlar da açıyor çünkü bu dişicik tepesi de ortaya çıkıyor. Hatta böyle dokununca bile açmaya başlıyor. Çünkü gece ilerledikçe buradaki nem doygunluğu artıyor. Siz de biliyorsunuz yani higrometreyle evlerinizde de öyledir. Çünkü burası tropik bir ortam değil. Tropik bir ortam olmadığı için de bunun nem doygunluğunun yeterli seviyeye ulaşamıyor. Ulaştıramıyoruz. Yani iklimlendirmemiz yeterli değil. O da geceyi bekliyor burada. Tam doyuyor. Ondan sonra pat diye açıyor. Ve kocaman oluyor. Bunlar da yani kendi açanlar da kocaman olacaklar. Bakın bu hiç dokunulmadığı halde daha yeni açıyor. Gördüğünüz üzere. Daha sonrasında da şuradaki gibi, hatta bundan daha da geriye böyle açacak iyice. Bakın görüyorsunuz dişicik tepesindeki pistiller de açmış. Ovaryuma, yani meyve oluşacak alana giden ağız tam açık hale gelmiş. Yani buradan alacağız şimdi bunları fırçalarla buraya dökeceğiz. Bu da nemi sağladık mı aşağı doğru inecek. Hatta şöyle bir şey de olabilir. Yapılması gerekir bence. Bu dönemde nemi arttırıcı önlemler alabilirsek eğer, işte burada bizim onunla alakalı şöyle spreylerimiz var, sprinklerle. Bu açılmayı daha da hızlandırırız. Çünkü nem doygunluğunu arttırırız ve ondan sonrasında hemen dölleme işlemine, işte buradan polenleri fırçayla alıp buraya sürme işlemine devam ederiz. Polenler işte belli bir şartlarda nemi kurutmak şartıyla saklanabiliyor 3-5 gün. Daha sonrasında da bu dölleme işlemini daha uzun süreye yaymış oluruz. Şimdilik size anlatacaklarım buradan bu kadar. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Şu şölene son kez sizi davet ediyorum. Bundan sonra artık meyveye dönüşmüş halinde meyve aramasıyla alakalı yaptığımız çekimlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.